İdil'in hafıza kaybı sonucunda kendini baştan keşfetmesi, aşkı tanıması, aşkı yaşaması ve oradaki maceraları anlatıyor. Bırakıyorum seni, ne yapmak istiyorsan yap. Ya neler yaptım orada, <laughs> neler yaptım.
Romantik komedilerde çok masalsı olur ya her şey. Biz de bunu yaşamak isteriz. Ah gerçekte de olsa falan gibi. Sadece filmlerde mi olur sizce? Gerçekte bunu yaşamak mümkün mü?
Kesinlikle mümkün. Artık son zamanlarda insanlar aşık olmakla aşık olduğunu zannetmek ikisini karıştırıyorlar.
Aşk için bugüne kadar yaptığınız en büyük çılgınlık neydi diye sorsam.
O kadar çok var ki. <laughs> Şimdi ben sana hangi birini anlatayım? Bir şeyi yaşamak için bazı başka şeylerden vazgeçmemem gerektiğini öğrendim. Keşke 4 yıl önce öğrenseydim. <laughs> İşte insan kendini ne zaman biliyor?
Biliyor mu ya da?
13 biliyor mu ya da? <laughs> Ben yemek yemeyi çok seviyorum zaten.
Ya işte belli olmuyor ya.
O kadar yemek yiyorum ki bak sana anlatamam. Yani şurada şimdi yarım saattir yemek yemiyorum ya, kan şekerim düştü. <laughs> Aşk var mı acaba ya diye umutsuzluğa düşene bir umut olacak. O yüzden izleyin.
<laughs> Çıkın çıkın gidin diyelim.
<laughs> İzleyin.
Sabah günaydından herkese merhaba. Bugünkü konuğum Burcu Kıratlı. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Nasılsınız? Teşekkür ederiz. Nasılsınız, iyi misiniz?
Gayet iyiyim. Çok heyecanlıyım. Filmimiz çıkıyor.
Evet, Aşk Sokakta.
Evet. O yüzden gayet keyifliyim.
Süper. Hemen şöyle konusunu bilmeyenler için sizden dinlemek isteriz. Böyle kısaca bahsetsek.
Aşk Sokakta romantik komedi.
Hı hı.
İdil karakteri benim oynadığım, Rüzgar karakteri Hasan'ın oynadığı. Talihsiz bir kaza sonucu İdil hafızasını kaybediyor ve Rüzgar'la tanışıyor. Aslında o tanışma İdil'in hafıza kaybı sonucunda kendini baştan keşfetmesi, aşkı tanıması, aşkı yaşaması ve oradaki maceraları anlatıyor.
Süper. Öncesinde de galiba bir şey oluyor.
Tabii travmatik bir olayı var.
Aldatıldığını falan öğreniyor. Tabii öyle de bir durum var.
Evet, çok spoiler vermemek için oraya girmedim aslında ama <laughs> orada anlaşılıyor, evet.
Hı hı. Fragmanda izledim ben o kısımları da. Evet.
En yakın arkadaşı tarafından büyük bir darbe yiyor. Müstakbel eşiyle en yakın arkadaşı.
Çok korkunç.
Evet, onu da düğün günü öğreniyor tam.
O geleceğiz oralara.
Orada da zaten düğünü terk ediyor. Basıyor gidiyor tokadı. Arabaya atlıyor. Arabada kaza yapıyor. Kaza sonrası filmimiz başlıyor.
Başlıyor. Evet, aynen öyle. Hepsine geleceğiz. Onları biraz konuşacağız. Ama öncesinde şimdi Hasan Bey'e de sordum. O da çok güzel şeyler söyledi. Nasıl bir partnerlik oldu aranızda diye hemen size de sormak isterim.
İnanılmaz. Yani bu konuda çok çok şanslıyım. Çok eğlendik. Enerjimiz çok tuttu. Çok güzel doğaçladık. Karşılıklı sürekli atıştık ve gerçekten set bitsin istemedik.
Ha, süper.
Çok keyifliydi.
Şey dedi, Burcu çok enerjik, ben çok düşük, ikimiz bir, o bana yüksel diyor, ben ona düş diyorum falan gibi.
Evet, dengeledik. Evet ama beni düşürmek mümkün değil.
Güzeldi. <laughs>
Ben çok çok enerjik olduğum için öyle böyle şey olduğunu gördüğüm birisini hemen yükseltmek isterim.
Aman hiç eksilmesin. Değil mi?
O yüzden Hasan'a sürekli böyle bazen set aralarında ben la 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 diye böyle karavana bir giriyorum. Uyuyor bizimki. Kalk kalk diye böyle.
Biraz seviyorsan beni.
Sahne çekeceğiz kalk diye kaldırıyordum onu ama sonra bir iki gün sürdü adaptasyon. Ondan sonra hemen ayak uydurdu bana.
Tamam, alıştım. Peki böyle unutamadığınız bir sahne oldu mu diye hemen sormak isterim. Klasik bir sorudur zaten böyle ama.
Aslında hepsi diyeceğim hani klişe gibi gelecek ama gerçekten öyle.
Evet.
Çünkü çok eğlendik ama pazar sahnesini çok seviyorum. Çok sıcaktı. Yani 40 dereceyi telefonda hissedilen diye görmüştük. Ve çok kalabalık bir sahneydi. Çok eğlendik orada. O sahneyi çok seviyorum. Market sahnesini çok seviyorum. Market sahnesinde kızın artık aldatıldığını öğrendikten sonra özellikle en yakın arkadaşıyla çok büyük bir darbe sıyırıyor. Uçuruyor ve bir markete giriyor artık o markette. Yani Hasan dedi ki bana, yönetmenimiz Hasan Doğan dedi ki bırakıyorum seni, ne yapmak istiyorsan yap. Ya neler yaptım orada, <laughs> neler yaptım. Artık böyle bizim görüntü yönetmenimiz gülüyordu artık böyle.
Spontane yani.
<laughs> O sahneyi unutamıyorum, çok keyif almıştım.
Aa, süper.
Var böyle birkaç tane daha güzel.
Spontane sahneler böyle daha keyifli oluyor, güzel oluyor değil mi?
Çok, çok, çok güzel oluyor.
Daha böyle anlık gelişen şeyler.
Zaten ben doğaçlamayı da senarist ve yönetmen izin verdiği müddetçe doğaçlamayı çok seven bir oyuncu olduğum için burada da yardır yardırabildiğin kadar dediler.
Süper.
Bayağı doğaçladık.
Harika. Şimdi bahsettik ya az önce, çok kötü bir durum karakterin o ilk başta yaşadığı.
Evet.
Şimdi Allah göstermesin tabii ki ama sizin başınıza böyle bir şey gelse, öyle evleneceğiniz gün böyle bir şey öğrenseniz nasıl tepki verirdiniz?
Allah korusun. Allah korusun ya. Nasıl tepki? Ne? Yani yakardım herhalde orayı öyle. <laughs> İdil gibi tokat atıp gitmekle kalmazdı benimki. <laughs> Yani. Ama tabii çok travmatik.
Çok. Evet.
Çok, çok zor. Yani evleneceğin insan ayrı, en yakın arkadaşın, onun ağırlığı daha acayip.
Hangisine üzüleceksin değil mi?
Bilmiyorum, Allah doğru insanlarla <laughs> karşılaştırsın diyelim.
<laughs> Amin demek lazım değil mi?
<laughs> Tabii.
Doğru. Peki karakterin aşka bakışıyla sizin gerçek hayattaki aşka bakışınız benziyor mu diye sorsam.
Hafızasını kaybettikten sonraki bakışı benziyor. Orada birazcık İdil'e de ben kendimden bir şeyler koymak istedim. Çünkü ilk beyaz perdede romantik komedi filmim olduğu için biraz kendimden imzalar atmak istedim. Sadece bir yerde İdil'in, gene spoiler olacak ama bir vazgeçiyor gibi, başkalarına inanıyor gibi bir durumu var. Ben öyle vazgeçmek yerine üstüne giderim. Aramızdaki fark o. Onun dışında ben de onun gibi gözüm kapalı bir şey hissettiğimde gidenlerdenim yani.
Evet. Aa, çok iyi. Şimdi konusu aşk olduğu için filmin böyle birazcık aşk üzerine konuşacağız aslında. Şimdi tesadüflerle dolu da bir hikaye var ya, siz inanır mısınız aşkta tesadüflere?
Eskiden tesadüfe çok inanırdım. Hayatta her şey tesadüf derdim. Ama son zamanlarda tesadüf değil de hepsi Allah'ın bir planı olduğunu düşünüyorum artık. Yani o zaten yazılmış. Sen tesadüf zannediyorsun ama mükemmel bir planın içindeyiz. O yüzden o aşkı yaşayacaksan O tesadüf gibi gördüğün o muhteşem olaylar aslında hazır seni bekliyordu zaten diye düşünüyorum son zamanlarda.
Güzel. Peki böyle masalsı aşklar, hani romantik komedilerde çok masalsı olur ya her şey. Biz de bunu yaşamak isteriz. Ah gerçekte de olsa falan gibi. Sadece filmlerde mi olur sizce? Gerçekte de bunu yaşamak mümkün mü?
Kesinlikle mümkün.
Mümkün değil mi?
Kesinlikle mümkün.
<chuckles>
Hiç öyle sadece filmlerde olur kısmına asla inanmıyorum.
Hı hı.
İki kişi birbirini gerçekten çok sevdiğinde zaten masalsı yaşatıyorlar aşkı birbirlerine.
Hı hı.
Sadece orada önemli olan gerçek aşk. Artık son zamanlarda insanlar aşık olmakla aşık olduğunu zannetmek ikisini karıştırıyorlar birbirine. Gerçekten aşık olduğunda o zaten masalsı oluyor.
Oluyor. İster istemez oluyor diyorsun.
Evet.
Bunu Hasan Bey'e de sormuştum. Aa, cevabını unuttum. Ne olur çıkınca tekrar onu bir soralım. Aşk için bugüne kadar yaptığınız en büyük çılgınlık neydi diye sorsam.
O kadar çok var ki. <laughs> Şimdi ben sana hangi birini anlatayım?
En büyüğü, en olmayacak olanı.
<laughs> En olmayacak olanı. <laughs> Neyse bana kalsın ya.
Ya ama Hasan Bey de ben sonra söyleyeceğim dedi.
<laughs> Tamam, hafifletilmiş şekilde söyleyeyim o zaman.
Hı, tamam.
Şimdi şehir değiştirmek desem var.
Oo.
<laughs> Kariyere ara vermek desem var.
Eyvah. Hiç pişman oldunuz mu bunun için? Bunlardan herhangi biri için?
Tecrübe oldu aslında. Pişmanlık değil de o anda onu yapmam gerekiyormuş. Ruhum onu istiyormuş, onu yaptım. Şu anda daha gene sonuna kadar giderim ama bir tık daha kontrollü sanki. Yani daha doğrusu kontrol yanlış kullandım da bir şeyi yaşamak için bazı başka şeylerden vazgeçmemem gerektiğini öğrendim.
Mantık biraz. Güzel.
Hani onu, aşkı çok güzel bir şekilde yaşarken ailenle de, arkadaşlarınla da, sosyal hayatınla da, kariyerinle de var olabiliyorsun. O dengeyi öğrendim.
Çok iyi.
Keşke 4 yıl önce öğrenseydim. <laughs>
<chuckles> İşte zaman birazcık gerektiriyor galiba. Olgunluk, yaşın gerektirdiği.
Evet işte bu da tecrübe.
Evet. Biraz da mesleğe olan aşkınızdan konuşalım istiyorum. Böyle ilk böyle içinize o doğduğu zaman hatırlıyor musunuz?
Ah.
Hani ben işte bu işi yapmalıyım dediğiniz o his ne zaman geldi size?
İşte insan kendini ne zaman biliyor?
Biliyor mu ya da?
13 biliyor mu ya da <laughs> tabii. Ama böyle ne olmak istediğini, atıyorum kaç yaşında bu mesleği yapmak istediğinin farkına vardın?
Evet.
14 mü 15 mi?
Hı hı.
Mesela benim herkes için biraz değişiyor.
Herkes için biraz değişiyor olabilir gerçi ama.
Ben işte o yaşlardan itibaren hep bu mesleği istedim.
Hı.
Ve bunun dışında hiçbir şey düşünmedim. Yani sadece oyunculuk vardı. Hani onun dışında hani ya olmazsa alternatif başka bir şey okusam mı, başka bir şey düşünsem mi?
Hı.
Asla aklımın ucundan bile geçmedi. Zaten buymuş benim kaderim ve ben bunu hissetmişim ve bu yolda gitmişim gibi.
Değil mi?
Hiç başka bir şey düşünmedim. Yapamam yani. Nefes aldığım yer, mutlu olduğum yer, bir karakter çıkarmak, o karakter üstüne kafa patlatmak, dramaturji yapmak, kamera, ışıklar, Set, o setin o kaosu, onunla besleniyorum.
Hı hı. Hı hı. Yaklaşık galiba 15 yıldır falan da sektördesiniz. Yani tam ilk projenize baktım da tarih olarak çok emin değilim, doğru mu değil mi?
15 olmuş mu ya?
İnternetten baktığım kadarıyla da olmuş galiba ama.
Şimdi ben 2010'da tiyatrodaydım. Evet, 2010 tiyatrodaydım. 2010, 2012. İlk dizim 2012 galiba.
2012.
Ne kadar oluyor?
Yani o kadar olmamış ama 13 falan yıl mı olmuş?
13 falan olacak.
Hı hı. Ne öğretti size bu sektör?
Düşmemen gerektiğini öğretti. Mola vermemen gerektiğini öğretti. <chuckles>
<chuckles> O biraz evet.
Sürekli kendini yenilemen gerekiyor. Sürekli bir şeyler öğrenmen lazım. Çünkü oyunculuğun sonu, öğrenmenin sonu yok oyunculukta.
Yok, evet.
Sürekli kendini yenilemen gerekiyor. Sürekli kendine bir şeyler katman gerekiyor.
Hı.
Evet, ben oldum dediğin bir seviye yok. Hani istersen 5 tane başrol oyna, istersen 8 tane ödül al.
Kaç?
Yine öğrenmen gereken bir şey var.
Evet.
O yüzden sürekli kendini eğitmek, öğrendiğim şeylerden biri de bu. Yani durmadan sürekli okumak, eğitmek, izlemek, okumak, gözlemlemek işimizin bir parçası.
Her zaman en iyisini yapmak için.
Evet.
Peki bayağıdır da galiba televizyon işlerinde de görmüyoruz. Onu da sormak isterim hemen hızlıca.
Bir sene oldu. İşte o ara verdikten sonra
Galiba o arada her şey bir uzun geldi. Hani böyle seyirci bir özledi.
bir çok özledi. Evet, ben de onları özledim aslında.
Evet. Hı hı.
Böyle sokakta da karşılaştığımda hadi artık ne olur falan diyor ama içim eriyor gerçekten.
<chuckles> Geriden falan.
Sağ olsunlar hiç bırakmadılar beni.
Özellikle Aşk ve Mavi ile çok sevilmişti proje.
Evet, hiç bırakmadılar. Bu bence bizim sektörde çok değerli ve çok güzel bir şey.
Evet, evet, kesinlikle.
Çünkü herhangi bir oyuncu 2 sene dahi ara verdiğinde unutuluyor demeyeyim de daha böyle başkaları öne çıkabiliyor.
Evet. Hı hı.
Ben de çok şükür ki bu hayranlık hiç azalmadı.
Evet, doğru.
Hiç azalmadı. Hep yani 4 sene çok ciddi bir süre olmasına rağmen sanki geçen sene Mavi bitmişçesine insanlar gözümün içine bakıyor.
Değil mi? Evet.
Yani gittiğim alışveriş merkezlerinde, tatillerde, kafelerde, oturduğum restoranlarda hala bile inanılmaz müthiş bir ilgi var. Bu da beni çok motive ediyor tabii ki.
Evet.
İşime daha çok bağlanmamı sağlıyor. O yüzden bu konuda çok şanslıyım. Ondan sonra bir Yıldızlar Bana Uzak yaptık ATV'ye. Şimdi tekrardan bir ana akımına dönmek istiyorum.
Hı, onu soracaktım. Var mı bu sezon sürprizler diye.
Okuduğum var.
Süper.
Tam net anlaştığım yok ama güzel bir şey olacak diye hissediyorum.
Hadi bakalım. İnşallah en kısa zamanda görürüz diyelim.
İnşallah, inşallah.
Hayatınızdan neyi çıkarırsak geriye hiçbir şeyin kalmayacağını düşünürsünüz.
Bilmem, gururum bence.
Güzel cevap oldu. <chuckles> Beklemiyordum. Hasan Bey de şaşırttı beni.
<laughs> Hasan ne dedi?
Siz de şaşırttınız. Yemek.
Yemek. <chuckles> Öldürecek beni öyle.
<laughs> Çevrenizden kendiniz hakkında en sık duyduğunuz şikayet nedir?
Şikayet.
Evet.
Çok çabuk sinirleniyorsun, çok çabuk sönüyorsun. Bir anda parlarım, bir anda sönerim.
Fevri oluyor her şey.
Evet, yüksek yaşıyorum.
Takıntı derecesinde bir huyunuz, bir özelliğiniz var mı?
Köpeklerime bakıyorum sürekli. Böyle elimde, zaten telefonumu ayıramıyorum.
<chuckles> Gerçekten mi?
Sürekli kameradan evde, sürekli onları izliyorum.
İzliyorsunuz.
Bu artık bayağı bir takıntı haline Dönüştü, evet.
Ay. Evet. Günlük yaşantınızda totemleriniz var mıdır?
Evden çıktığımda mutlaka dua okurum. Dua okumadan çıkmam. Bu benim artık şeyim oldu. Totem gibi bir şeyim yani, totem de denmez ama çok inanıyorum ona. Mutlaka evden adımımı atayım, o arabaya binene kadar asansörde falan filan bütün dualarımı okuyorum. Kendimi daha güvenli ve daha iyi hissediyorum açıkçası.
Hı. Hı.
O var. Onun dışında sağ ayakla girerim çıkarım her yere.
Aa, var mı onlar?
Evet, o var. Ara ara benim takıntılı şeylerim değişiyor ya. Totemlerim, takıntılarım.
Hepsi birbirine.
<laughs> Duruma göre değişiyor.
Ama var ya, biz Türk insanında o var biraz.
Var, evet.
İşte makas elden bıçak almaz.
İşte şunlar falan, evet.
İşte evet şeye vurma falan filan.
Ama o bıçağı verirken tükürme hepsi var onun. Onlar komple full paket bende onlar.
Gerçekten mi? <laughs> Hepsi var.
<laughs> Hepsi var.
Eyvah, çok zor bir hayat.
Çok çok zor. Çok yoruluyorum.
<chuckles> Ağzınıza asla sürmediğiniz, kokusuna bile tahammül edemem dediğiniz bir yemek, bir yiyecek var mı?
Öyle kokusuna bile tahammül edemediğim kadar ciddi değil ama kuru fasulye yemem. Yemediğim tek yemek olabilir hatta. Bir de acı.
Acı şeyler de sevmiyorsunuz.
Acı şeyler pek yemiyorum.
Tatlı seversiniz o zaman.
Çok.
Kadınların zaafı mıdır?
Çok seviyorum. Ben yemek yemeyi çok seviyorum zaten.
Ya işte belli olmuyor ya.
O kadar yemek yiyorum ki bak sana anlatamam.
<chuckles>
Yani şurada şimdi yarım saattir yemek yemiyorum ya, kan şekerim düştü.
Şu an <chuckles> kadınların çok sinir olduğunu biliyorsunuz değil mi?
<laughs> Evet.
Çok sinir oluyor.
Genetik.
Ne güzel.
Genetik vallahi çok şükür.
Maşallah. Kıskanç biri misiniz?
Çok.
10 üzerinden bir puan verseniz.
Bilmem 9,5 veririm kendime ya. Ama şöyle kıskanç. Çok sevdiklerimi. Mesela sen benim en yakın arkadaşım ol. Başka biriyle yemek yemeye git. Ben onu kıskanırım. Ben niye yokum?
Anlayabiliyorum.
Benim işim var, niye ben siz buluştunuz? Öyle kız, yani tatlı bir kıskançlık benimki.
Anladım. Hı hı.
Ya da işte şu negatif bir kıskançlık çok şükür hiç yok.
Hı.
Atıyorum biri başarılı olur, çok mutlu olurum.
Ya o başka bir, o biraz hasetlik gibi bir şey oluyor.
Evet, biri bir şey alır, çok mutlu olurum onun adına. Biri bir şey yapar, çok mutlu olurum. Ya da işte hayatımda bir erkek olur, onu da böyle özgüvensiz bir yerden kıskançlık değil benimki.
Hı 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 hı, anladım.
Hani sevgi kıskançlığı, evet.
Tatlı bir yerden.
O konuda çok kıskanç. Köpeklerim mesela, Allah, annem eve geliyor, onu seviyorlar. Alıyorum hemen böyle çok <laughs> kucağıma.
<chuckles> Beni sev.
Ay sevmeyin beni sevin diye. Öyle bir kıskançlık yani.
Tatlı taraftan güzel oluyor.
Evet.
Cimri biri misiniz?
Hiç.
En çok neye para harcarsınız? Ve en takıntılı olduğunuz işte makyaj malzemesi.
Makyaj malzemesi.
Biz kadınlar zaten 3-5 tane.
Çok. Yani kullanıyor musun de o kadar. Hayır ama yani ambalaja zaten harcanıyor daha çok aslında.
Evet. Hı.
Evimi bir görsen küçük bir şey. Şimdi reklam olacak söylemeyeyim. <laughs> Küçük bir makyaj malzeme alışveriş yeri. <laughs>
<chuckles> Anladım. Birkaç tane de filmlerle ilgili bir sorum var ve bitiriyorum.
Hı hı.
En çok hangi tür filmleri izlerken kendinizi kaybedersiniz? Yani en çok sevdiğiniz aslında sordum.
Ya aslında her türlü filmi seviyorum. Çok gerilim dışında. Şeyleri de çok severim böyle. Biraz doğaüstü hikayeleri olan filmler de beni çok çekiyor. Onları keşfetmek falan.
Güzel oluyor.
Seviyorum hepsini. Dizi izlemeyi falan seviyorum.
Güzel. Bir daha asla izlemem dediğiniz bir film var mı?
Mutlaka vardır da şimdi öyle hedefte göstermeyeyim.
Adı nedir?
<laughs> Var öyle birkaç tane de.
Var mı? Eyvah, hiç alamadım.
Var.
Yabancı da olabilir. İlla Türk olması da gerek.
Yok.
Mesela Hasan Bey Avatar dedi, şaşırdım ben ona.
Aa, Avatar güzel filmdir ya.
Sevmiyorum. Ben de severim. Ama ikincisini galiba çok bir şey yapmamış.
Ya değişik bir kafa.
Yarıdan çıkmış falan sinemada.
Soracağım sebebini.
<laughs> Değil mi?
Merak ettim.
Ben de hani güzeldir aslında.
Evet, neden? Neyini sevmemiş acaba?
Sevmemiş. En son hangi film sizi ağlattı? Kolay ağlar mısın?
Filmlerde ağlarım.
Hı hı. Böyle direkt ya.
Evet, böyle hele mesela bazı sahneler oluyor böyle hayvanlarla ilgili falan.
<laughs> Sayıyorsun ben de öyle.
Ay, içim böyle bir bakışını çekiyorlar, bir de yakın plan falan alıyorlar.
Aa.
Beni delirtiyor yani böyle ağla ağla ben.
Hachiko falan. <laughs> Çok duygusal.
Ama en son hangi filmde ağladım?
Bayağı olmuş herhalde.
Galiba duygusuz filmler izliyorum galiba son zamanlarda.
<laughs> Son zamanlar.
<laughs> Evet.
Hatırlayamadınız.
Hatırlayamadım.
Tekrar tekrar izlediğiniz, repliklerini ezbere bildiğiniz o film hangisi?
Notebook.
Aa, çok güzel.
Evet.
Peki son olarak Aşk Sokakta. Aa, Aşk Sokakta dememiz gerekiyor bundan sonra. En çok bildiğimiz ve en çok ezbere.
Evet. Bundan sonra en çok bildiğim repliklerini ezbere bildiğim Aşk Sokakta.
<laughs> Son olarak izlemek isteyenlere, izlemeyi düşünenlere veya düşünmeyenlere ne söylemek istersiniz diyeyim, kapatalım.
Bence Aşk Sokakta özlediğimiz romantik komedi. Aşk var mı acaba ya diye umutsuzluğa düşene bir umut olacak. Güzel, keyifli, böyle çıktığında kendini bıcır bıcır hissedeceğim bir film. O yüzden izleyin, <laughs> İzleyin.
Çıkın çıkın gidin diyelim. <laughs> Gişesi bol olsun diyorum.
Amin, inşallah.
Ağzınıza yüreğinize sağlık diyorum.
Çok teşekkür ederim.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.